Odamın en sevdiğim köşesinden günaydın, tünaydın artık. Hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum. Ben biraz önce son sınavımdan çıktım. Bu halimde o yüzden, ama bunu da görüntüledim yani. Final haftasının sonunda, pardon vize haftasının sonunda nasıl gözüküyorum. Saçım başım bitik halde. Şimdi hemen bir duşa gireceğim. Kahvaltı yaptım bu arada. Gerçekten bu vize haftası bana bir ömür sürdü. Yani bir hafta 10 gün falan da. Ama hiç bitmeyecek sandım. Sonunda bitti ve kapanışı çok güzel yaptık. Bugünkü sınavım aşırı iyi geçti. O yüzden çok <laughs> keyfim yerinde. İşte bir duşa gireyim çıkayım, kendime birazcık bakım yapacağım. Sonra bugün annemin saçını boyayacağız. Bu sefer de annemin saçını boyayacağız. Başka ne yapacağız? Evet, yemek falan yapacağız. Bilmiyorum, bence güzel bir gün olacak. Ki zaten artık bana her gün çok güzel <laughs> Haziran'ın başına kadar. Öyle ben bu halimle daha fazla konuşmaya devam etmeyeyim bence. Gideyim geleyim, sonra birlikte bir maske yapalım. Bir anda şöyle bir karar verdim. Dedim ki önce saçlarımı boyayalım ya, çünkü saçlarım inanılmaz aktı yani. Resmen tekrardan kahverengi oldu. Zaten boyayı almıştım. Ne zaman boyayacağımı bilmiyordum. Bari dedim fırsat bu fırsat, <laughs> hazır saçım biraz yağlıyken saçımı boyayayım. Sonra zaten anneminkini boyayacağız direkt. Ama önce birazcık kendimi toparlamam lazım. Kaç gündür de makyaj yapmıyorum. Ya gerçekten makyaj yapmayınca benim modum düşüyor.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling.
Saçlarımın boyanma şeylerini falan tabii ki göstermeyeceğim. Çünkü bir önceki vlogda zaten bunu yapmıştık. Tekrar düşmek istemiyorum. Sadece boyayı kesin göstereceğim. Çünkü çok daha iyi bir boya aldım. Umarım kıpkırmızı olacağım. Kıpkırmızı olmasam bile biraz daha fazla kızıl olacağım. Ve dedim ki bugün annemin saçlarını da keselim. Kendimin de saçlarını <laughs> keselim. Çok enerji patlaması yaşıyorum. Çünkü bir hafta 10 günden sonra, hatta daha doğrusu bir aydan sonra kafam çok rahat. Sınavlarım bitti. Oh, çok iyi. Şimdi hadi içeri gidelim. Anne. Aşk saati mi? Peki kapının üstündeki çarşaf ne?
Bok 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 bok.
Aşk saati.
Evet, evet, evet. Bak.
Pijamalarını hemen çıkartmazsan seni pijamalarına çekeceğim.
Tamam, çıkaracağım.
Çıkartıyor musun? Pijamalarına çekeyim mi?
Evet, evet. Hayır, hayır. Hemen çıkaracağım.
Sizin de artık gitme vaktiniz geldi. Ders notları. Gerçekten sizi Haziran'a kadar görmek istemiyorum. Çekmeceye koyacağım ama çekmecede tabii ki de yer yok. Çok iyi.
Hemen bir şey oldun, geldin mi sen? Evet, sonunda bir yer buldum. Bunları da alalım. Şu kitaba bakar mısınız ya? Gerçekten ömrüm çürüdü, kalkmıyor ama bunun için odamda yer yok. Şimdi bir de bir şey deneyeceğim ya. Aklıma gelmişken şunu acaba taksam buradaki videolarım daha aydınlık olur mu? Bence gayet burada da video çekilir. Yani burada video çekilir dediğim işte ne bileyim cilt bakım rutini falan, hani böyle <laughs> komple video değil de bence çok iyi şu anda. Değil mi yani, ışık yeterli. Allah'ım yarabbim, seni parçalayacağım severken artık. Bunu göstermesem asla olmazdı. Rengi çok güzel değil mi?
Mali gel annem, sen bana gel. Sen beni daha çok mutlu ediyorsun. Böyle acayip bir rengi bulmuş getirmiş bana, şu hale bak. Kan kırmızı ya.
Evet bak, boya fırçasının sapının renginde olacak saçım.
Boya fırçasının sapından bile kırmızı.
Ben de durumlar böyle. Bu halimi bir göstereyim dedim çünkü bu sefer biraz daha kırmızı olacak. Büyük ihtimalle şu boyayı kullandım. Böyle daha net gözükür diye böyle göstereyim dedim. L'Oreal'in Magic Contrast boyalarından red olan. Bunlar balyaj boyası olarak geçiyormuş. Bana da Instagram'dan bir takipçim söylemişti. Onun saçları o kadar güzel ki kıpkırmızı. O yüzden ben de bu sefer bunu aldım. Annemin boyası da yine Majirel'den. Yani L'Oreal Majirel'den Cool Cover 9.1. Daha önceden de aslında annemin saçlarını 9.1 ile boyamıştık. Ama bu boyalar böyle market boyası olmadığı için, yani daha çok kuaför salonlarında kullanılan boyalar olduğu için daha güzel olur diye düşünüyorum. Aynı şekilde kendi saçım için de öyle. Annem şu anda pek mutlu değil benim saçımdan, <laughs> korkuyor. Asıl ben en önemli şeyi söylemedim. Bunların içine Oreal katmanız gerekiyor. L'Oreal'in Oreal'i de var tabii ki ama biz bunu normal bir kuaför malzemeleri satan yerden almıştık. Şöyle %30'luk 9 volüm Oreal. Benimkine bir çay bardağı koyduk. Biraz su koyduk. Anneminkine de bir çay bardağından biraz daha az Oreal koyuyoruz.
Oryal değil aslında, bu oksidan.
Ay bir dakika. Evet ya, Oreal değil oksidan. Hep ikisini karıştırıyorum ben. Oksidan bir daha göstereyim. Bir yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Peki kendi sonrasında kaşlarım için ayırdığım boya bu kadar kaldı vallahi. Ne yapayım, ben de bu kadar ayırdım. Nasıl başlasam ki ya?
Allah Allah, daha önce nasıl boyamıştın?
Daha önce hayatımda bir kere saç boyadım ben.
Ya ama işte yani bir kere yaptın en azından.
Neyse dur sen bekle. Kuaför skilllerimi göstereceğim sana.
Neylerini?
Kuaför skilllerimi. Anne sen çok konuşuyorsun. <laughs> Saçın elimde kalabilir.
Peki, sustum. Tam boya bitene kadar sana sabredeceğim. <laughs> Boya bittikten sonra konuşacağız. <laughs> Anneciğim bak şuraya kadar falan sürmen lazım.
İşime karışma.
Neye benzeyecek çok merak ediyorum. Vallahi karışırım.
Sen böyle zikzak taktiğini biliyor musun? Tekniğini.
Bu kuaförlük skili mi?
Bu kuaförlük skillerinden biri. Bir 5-10 santim daha uzun olsaymış her şey daha güzel olabilirmiş ama. Ama şu an bir gariplik var bu işte, neyse.
Ne gibi? Nasıl yani?
Saçların mavi oldu.
Ne?
Oha. Oha, bu mavinin 9-1'i.
Nasıl yani?
Mavi 9-1, inanmıyorum.
O ne demek? Tuana gerçekten çok korktum. Mavi ne? 9-1 tamam da mavinin 9-1'i ne demek Tuana? Ay Tuana, kamera arkasını gösterme sakın, çok fena yapacağım.
Nasıl inandın ama?
Bakıyorum, aa inanamadım. Diyorum mavi değil. Onunki kırmızı, benimki mavi değil. Of.
İntikamımı aldım. Operasyon tamam. Açılmış kaşlarım. Kısık konuşuyorum. Annemin haberi yok. Şimdiki bunu sürüyorum. Boyalan, arta kalan şeyleri. Bunu ama çok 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 az tutacağım.
Tamam mı? Hakikaten o kaşlarının formunu bir boz. İşte o zaman konuşacağız senden Tuana. Kızım boyamasana şu kaşlarını.
Çok ayıp.
Anneciğim niye kötü bir şey mi söyledim?
<laughs> Çemkirme.
Kaşlarını boyama dedim.
Ben duştan çıkınca direkt bir maske yapacaktım ama unutmuşum, o yüzden şimdi yapacağım yani. Yapacak bir şey yok, böyle gözeneklerim açık olduğu için öyle yapayım dedim ama şimdiye kaldı. The Body Shop'un bu Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask'ini uygulayacağım. Yani bildiğiniz bir kil maskesi aslında. Ya bizim banyoda bunu koyabileceğim bir yer yok. O yüzden yok, koyamıyorum. Bu maske gözenekleri çok güzel temizliyor ama ben yüzümün hassaslığından korktuğum için sadece T bölgeme sürüyorum. Ve mesela ben burnu hep tıkanık bir insanım. Deviyasyon olduğu için bu burnumu açıyor. <laughs> Gerçekten burun spreyinin açamadığı kadar burnumu açıyor. Anne!
Canım.
Saç kesimine hazır mısın?
Hazırım.
Bu riski alıyor musun?
Zorunlu risk.
<laughs> Bir şu tarafa geçsene kuzu, saçına bakalım ışıkta. Annemin saçları böyle oldu. Yani aslında kameradan gözüktüğünden daha güzel. Ya şöyle, annem 20-25 sene falan röfle yaptırdı hep. Ama şu anda hem röfle yaptıramıyor zaten. <laughs> Ve yaptırmak da istemiyor. Yani saçları o kadar yıprandı ki. Bu ne? Saç saçlıktan çıktı. Çok az keseceğiz uçlarından.
Çok fazla yermeyelim lütfen.
Bu düşük bütçeli çekim <laughs> ışığımız. Ya bundan alacağız ama da. Ve şöyle alta bir siyah örtü serdik. Hayatımda ilk defa saç keseceğim ve kurbanım annem. Şimdi şu konu çok önemli. Saçını tam ortasından ayırmam lazım. Bir dakika. Ben saçımı kesecektim de saçımı kıvırcık yapacağım. O yüzden saçım ne kadar uzun olursa o kadar iyi olur.
Vaz mı geçsek anneciğim?
Hayır, keseceğim.
Gerçekten tamam bak boya tamam ama bu saç kesme işinden.
Ya ben saç derine bastıramıyorum, üzülüyorum.
Vazgeçelim anneciğim.
Hayır.
Tuana bir saatte saçı ayıramadın.
İnce iş yapıyorum.
Allah'ım. Anneciğim kafamı yarım niye çekiyorsun?
Pijamam gözükmesin diye.
Hayır yani kafam şurası var şurası yok.
<laughs> Pijamam gözükmesin diye.
Ben biraz daha yatayım en iyisi böyle.
Ne oldu ki?
Hayır böyle nasıl keseceksin? Hayatımda ilk defa böyle saç kesildiğine şahit oluyorum.
Ama beklemiyorsun ki. Şimdi bunları aşağı indireceğiz. Kesiyorum. Kes, ke, ke. Bakma sen. Ay çok eğlenceli bu.
Aa! Ne eğlencesi be? Tuana dünya kadar saç kestin. Allah'ım, Allah'ım.
Bekle, ara makas atacağım.
Ne arama kas falan atma bana, istemiyorum arama kas.
Hayır bekle.
Aa, sen delirdin mi?
Hayır.
Hayır ya bırak.
Hayır.
Deli mi ne? Aa zaten zübük gibi yaptı beni. Çekil. Arama kas diyor. Sanki profesyonelmiş gibi. Bak o bir tane daha makas ben alırsam elime görürsün gününü.
Yemin
Tamam şunu da kes.
bak.
Yeter, sıkıldım ben.
Ya fırça, ay makas izlerini getirteceğim.
Ya istemem, istemem ben.
Çok az yapacağım, bir dur.
Ya hayır ya Allah'ım ya.
Heh, bekle dur.
Tuana yamuk yapmışsın.
Katlı kesim yaptım.
Ya istemiyorum ki katlı kesim. Ben düz kesim istiyorum.
Ay ağlayacağım. Saçlarını V kesmişim ve çok güzel.
<laughs> V kesmişim.
Şu kadarcık saç kestim, ettiği laflara bak.
İyi de V yaptın diyor, yaptım diyorsun.
Yanlışlıkla V oldu. Bakın sonuca, çok güzel oldu.
<laughs>
Gerçekten çok güzel oldu ya.
Tamam bana bir tane resim çeker misin? Arkadan nasıl durduğuna bakacağım.
Vlogda gör, sürpriz olsun.
Yok.
Bu işin harikalığı gerçekten. Ben de artık gideyim şu yüzümü yıkayayım. <laughs> Gülmekten ağladım, yaş aktı gözümden. Ama vallahi çok beğendim ben. Şimdi anneme de göstereceğim. Çok güzel oldu, inanmıyor. Bu arada biz birazdan Burger King hamburgeri yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Galiba yapmayacak dedim ama hazır. <laughs> Tamam. Annemin saçının fotoğrafını çektim. Bu anı kaçıramazdım. Şimdi gösteriyorum. İlk siz bakın. Nerede netlemiyor.
Ay bir dakika, saç benim saçım. İlk ben niye görmüyorum?
Evet, şimdi hazır mısın? Dın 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 dın.
Hazırım. Anneciğim yamuk olmuş.
V kesti.
Yani resmen. Evet, bayağı V olmuş. Yani Van'ın V'si gibi.
Ama saç, evet zaten V kesim bana V'si gibi oluyor. Annem ilk şoku atlattı. Kendine geldi. Şu anda iyi <laughs> yemek yapacağım. İyi misin?
İyiyim.
Şimdi bizim yapacağımız köfte, daha doğrusu hamburger, bunu ikinci kez yapıyoruz. Refika'nın mutfağının tarifinden yaptık şu tarif. Asla netlemiyor. Bakın. Yani zaten yazsanız da görürsünüz Burger King Whopper Challenge meydan okuma işte. Burger King'in Whopper'ını yapmış ve biz ilk yaptığımızda inanamadık. O kadar güzel olmuştu ki. Yani hani neredeyse şey dedik artık köftelerimizi de böyle yapalım falan. Sen başladın mı ben anlatırken?
Yo, bekliyorum seni.
<laughs>
Kıymayı koydum, tereyağı koydum, tuz koydum.
Evet.
Karabiber ne kadardı? Bir tatlı kaşığı mı?
Dur, çok az karabiber, çok az koy lütfen. Ben hiç sevmiyorum. Bu tatlı kaşığı, çay kaşığı, tatlı kaşığı da evet. Tamam, karıştı. Toz biber yok ki.
Toz biber de var dedin.
Hayır yok.
Yok mu?
Bak ne var içinde biliyor musun? Bunu yaktın mı? Sonra yakacaktık.
Anneciğim hamburger çok çabuk oluyor. Patates zor oluyor.
İyi tamam. 400 gram dana döş kıyma, bir çorba kaşığı sirke, 1,5 çorba kaşığı pekmez. Bence zaten bu sirkeyle pekmez işi harika yapıyor. Ondan sonra bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, bir tatlı
Bir çorba kaşığı mı sirke? Pekmez?
sirke bir çorba kaşığı, sirke 1,5 çorba kaşığı. Ay pekmez bu 1,5, pekmez 1,5, sirke 1.
Pekmez? 1,5 mu?
Heh.
Bir.
Evet şimdi anlatabildim derdimi. Biz hamburger ekmeğini hazır kullanacağız. Çünkü yani hazırı varken bilmiyorum onu yapmakla <laughs> gerçekten uğraşamazdık ki ben hazırına biraz önyargılıydım ama bayağı güzeldi geçen yediğimizde. Patates kızartacağız. Ondan sonra bu hamburgerin içine normalde böyle soğan koyuyorlar ama biz annemle hiç soğan sevmiyoruz. Soğana karşıyız. <laughs> Yani yemeklerin içinde yiyoruz ama böyle oturup çiğ soğan yemiyoruz hiçbir zaman. Ben tadını bile bilmem. Annem de öyle. Böyle bir görüntüsü var. İnsan hani neye benzeyecek diyor ama gerçekten bunu bir deneyin. İnanılmaz güzel. Ha, bu arada köfte kadar da çok yoğrulmasına gerek yokmuş. Refika öyle demişti vallahi, değil mi? Sen hatırlıyor musun?
Evet.
Cheddar peynirimizi alıyoruz. Ya şey, neydi onun adı? Unuttum. Ne diyecektim ben?
Ne anneciğim?
Heh, evet, mayonezimiz yok. Yani çok az var.
Anneciğim çıkar sen mayonezi dolaptan.
Ebru Usta halledecekmiş. En korktuğum an. Peki cheddar'ı çıkartıp hamburger ekmeğini çıkartmamam. Biz bunu kullanıyoruz. Ya başka var mı bilmiyorum ama bu gayet güzeldi ve bunu da tabii ki de tavada ısıtacağız. Turşuları şöyle minik minik kesiyorum. Sonra turşu suyu da koyacağız galiba. Ya videoda öyle yapmıştı ama emin olamadım. Ebru Hanım, Ebru Hanım ne yapıyorsunuz?
Hamburger köftesi yapıyorum.
Annem köfteleri yoğurdu ama böyle çok fazla yoğurmadı. Sonra onları top top yaptı. Şimdi de nasıl yapıyorsun göster bize.
Böyle.
Evet, o şey sarılar da tereyağı.
Köftelerimiz pişmek üzere. Ben sonradan fark ettim bunu. Oturuyordum. Bir baktım pişmişler bile. Tabii ki diğer yanda da Survivor. Burada da benim de katkılarımla hazırlanan sosumuz. Annemin özel patates karışımına hoş geldiniz. İçindekileri say bakalım tatlım.
Sarımsak tozu koydum. Bu kajun.
Evet. Ya tek sorun bunu daha önce de yaptı ama şu tuzluk var ya sürekli döküldü ve bütün şey gitti.
Biraz karabiber.
Karabiber çok az lütfen. Toz biber görüyorum orada bir tane. Ve tuz.
Ve tuz. Köfteleri almamız lazım.
Evet, köfteleri alalım. Biraz hamburger ekmeğini lezzetlendirdik de.
Bu üstleri. Biraz tereyağı versene bana.
Ben telefonun kamerasına geçtim. Vallahi bu da gayet iyi çekiyormuş bu arada. Şunları hazırladık. Onları göremediniz. Şimdi bakın. Yani Burger King sen kimsin?
Ekmekleri de tereyağında pişiriyoruz.
Neden 4 tane hamburger yaptığımızı sorgulamayın, olur mu? <laughs>
Yani bir tanesinin eti dağıldı. Yapacak bir şey yok.
Evet. Ve şey zaten biz bunları ertesi gün de yiyoruz. Patateslerimiz de burada. Ben annemin sosunu göstermiştim size ama o arada galiba şarjı bitti kameranın.
Tabii her taraf böyle batıyor. Sonra annesi bir saat mutfak topluyor.
<laughs> Mahallede yemek arıyor. Beni yarı yolda bıraktın şarj. Alacağın olsun. Var ya bunu geçen gün annem gösterdi. Yani hayretler içindeyim. Bu hamburger kağıdıymış. Bunun peki bizim evde ne işi var? Ne olur açsana. <laughs> Yemekler hazır. Bu arada az önce aspiratör çalışırken ben konuşmuşum bayağı. Umarım sesim duyulmuştur. Şimdi şunları yiyelim ve artık kamera bir şarj olsun. Sonra görüşürüz zaten. Ben vlog kapatmaya geldim. Akşam başka bir şey çekemedik ki zaten. Şarjım beni yarı yolda bıraktı. Telefonla devam ettim. Bence güzel tatlı bir vlog oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bunun devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Ben bu videoyu kapatıp hemen başka bir video çekeceğim şimdi. Ojelerimi swatchlayacağım. Bu videoyu gerçekten bayağıdır bekliyorsunuz. Artık ben de kendimi hazırladım. Bunu çekeceğim ama şimdi konumuz bu değil. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Diğer vlogları da buraya koyacağım. Eğer onları izlemediyseniz onları da izleyin. O zaman ben artık gidiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız ve beni sevdiyseniz kanalıma abone olmak isterseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki video ve vloglarda görüşürüz.